Bugün size canlı canlı festival izletiyorum. Daha ne yapayım ben? Hemen ne yapayım ben daha? Arkadaşlar, alkol festivali varmış. Bakın insanlar hep yiyorlar, içiyorlar. Genelde alkol yani. Burada da müzik başlayacak sanırım ama ne zaman başlar bilmiyorum. Bunlar yeme, içme artık. Size canlı canlı internete kıydım bak. İnternetime kıyıyorum, size canlı canlı gösteriyorum. Ama ben daha ne yapayım? Merhaba Rabia. Kamerayı dışa çevirdim ki beni her zaman görüyorsunuz. Buraları görün diye çevirdim. Umarım siz de memnun olursunuz. Mustafa Kasimo selamlar Almanya'ya. Hava soğuk ya, kış ayındayız ya, hava soğuk. Bakmayın böyle bazı kişiler, mesela şu öndeki kız. Öyle açık saçık giyindiğine bakmayın, buz gibi hava. Plevleni iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum. Festival varmış arkadaşlar. Alkol festivali ve yeme içme. Rüzgarı görüyorsunuz sanırım. Duyuyorsunuzdur ya da. Dedim sizi gezdireyim oralara. Üşüye üşüye de olsa dedim sizi gezdireyim. Merhaba, evet memnunum, memnunum, teşekkürler demiş Rabia. Sen de, ben teşekkür ediyorum Rabia, her zaman destek veriyorsun. Şimdi öbür sokağa girelim. Her yere böyle küçük küçük bar, ne derler ona? Burada bahaka diyorlar ama ya küçük küçük büfe tarzı şeyler koymuşlar işte. Alkol, malkol, yemek, her türlü festival var. Festival yani her şeyin şeyini yapıyorlar, satışını. İşte insanları şehre toplamanın güzel bir yöntemi bu da. Yazın arkadaşlar, yazın hadi. Şimdi şöyle gideceğim, öbür sokaklarda da var. Bu arada bizim Xavier'in doğum günü bugün. Biz doğum gününe gideceğiz. Dedim ondan önce size buraları bir şeyleri göstereyim. Palyaço abimiz orada. Bakın şuraya geldik şimdi. Mane Bozios diyor. Bakın böyle böyle bütün yeme içme dükkanlarının önüne kurmuşlar. Hep satıyorlar bir şeyler işte. Özellikle şarap arkadaşlar. Genelde şarap. 25 reale satıyorlarmış bakın. Vinho. Şarap.
Her daim elimden geldiğince demiş Rabia. Teşekkür ediyorum. Vallahi hep oturuyoruz. İti köpeği konuşuyoruz. İti köpeği konuşmaktansa dedim böyle size buraları göstereyim. İt yürüyor, kervan yürüyor sonuçta. Sormak istediğiniz bir şeyler veya şu tarafa git, bu tarafa git diyeceğiniz bir şeyler varsa gidebilirim yani. Zaten çok uzun yapmayacağım. Böyle görün dedim. Dediğim gibi ben doğum gününe gideceğim. Xavier'in doğum günü var. Oraya kutlamaya gideceğiz. Burası muhteşem bir yer. Gerçekten muhteşem bir yer. Bira alacaktım, almadım. Dedim bir elimde telefon şimdi, bir elimde bira. Sigarasız da gitmez o namussuz bira. Almadım bak. Aynen çok iyi yaptın demiş. Teşekkür ediyorum. Hep Rabia yazıyor. Başka kimse yazmıyor. Bakın kaos yaptım mı 500 kişi birden yazıyor. Bakın burada da ne satıyor? Tatlı tarzı. Ablamız tatlı satıyor. Şu tarafta yine alkol, şarap. Burası yine şarap arkadaşlar bakın. Şarap sevenler söylesin. Ben şarap sevmiyorum, içmiyorum. Bakın şaraplar. Yazmış mı fiyatını? Biraz önceki yer 25'ti de bu yazmamış galiba. Hayat gece başlıyor buralarda. Özellikle hafta sonu. Daha bundan şunda yani bir saat sonra falan başlar özellikle. Şurası Deus arkadaşlar. Allah'ın evi diyebiliriz yani. Şurası mesela Casa do Sol akşam saat, gece saat 10'dan sonra açılıyor burası. Osman selamlar. Rogers abi selam demiş. Dikkat et, metinler seni pusuya düşürmesin Özgür. İptal her şeyi yapabilir. Onlar hiçbir bok yiyemezler. Siz rahat olun arkadaşlar. O çapulcu tayfasından korkacak değiliz. Rahat olun. Bakın hava yani şey değil değil mi? Etraf görünüyor rahatlıkla. Karanlık değil değil mi? Çok fazla ışık yok burada ama. Böyle bakın şöyle var ya, şunun gibi burada çok fazla mağaza yok. Var ama çok fazla yok ama pahalı. Mesela ne yazmış abi? Bir tanesi 89 yazmış. 3 tane alırsan tanesi 79'a düşüyor falan yazmış tişörtlere. Şunların 79 tanesi. Pahalı yani.
Onlar sadece Nutella yer diyor. Aynen, ağzına sağlık Bora. Gayet iyi demiş. E tamam. Ben biraz karanlık gibi gördüm de böyle çıplak gözle dedim görünüyor mu acaba? Siz de herhalde memnunsunuzdur artık bu şekilde canlı yayından burada. Yani beni hep görüyorsunuz. Buraları görün diye böyle şey yaptım. Siz de bir beğeni meğeni yapın arkadaşlar. Bir şeyler yapın. Abone olun, beğeni yapın. Bakın beğeni 79 kişi var, 12 kişi beğenmiş. Burada dediğim gibi zaten 1-2 saat sonra asıl eğlenceler başlayacak. Daha millet şu anda yeme aşamasında. Ondan sonra gece başlıyor yani. Acayip balık kokusu geldi. Bak şu müziklerden bu canlı yayına hep telif gelecek biliyor musunuz? Ama önemli değil, boş ver. Zaten görün diye yapıyorum. Yoksa hani buradan para kazanma gibi bir şeyimiz yok canlı yayında. Bakın yine şaraplar. Görüyorsunuz. Fiyatları yazmamış. Fiyatı yazsaydı size söylerdim. Size canlı canlı değişik kültürü gösteriyorum. İşte insanlar nasıl eğleniyor görün. Bakın hiç kimsenin suratı asık değil. Hiç kimsede stres yok. Gülüyorlar, eğleniyorlar. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz. Arkadaşınıza iyi yaşlar diyor. Arkadaşınıza iyi yaşlar. Teşekkür ediyoruz. Xavier mükemmel bir insan. Beraber o çalıştığı arkadaşların hepsi iyi. Patronları da çok iyi yani. Çok iyi insanlar hepsi, sağ olsunlar. Burası arkadaşlar dediğim bugün ve yarın, bir de pazar günü de ama pazar günü böyle kalabalık olmuyormuş yani. Sadece bugün ve yarın böyleymiş. 2 günlük bir şey yani. Öyle dediler. Yo, çaycıyla, itle, köpekle işim yok Rabia. Anca giderler öyle fake hesap make hesap açarlar. İşte oradan buradan paylaşım yaparlar. Başka bir bok yiyemezler. Görüyorsunuz genelde hep alkol. İnsanlar alkol, balık da satıyorlar ki alkolle birlikte genelde balık yiyorlar. Burası da bunlar çakma şeyler hep. İmitasyon yani, öyle altın altın değil arkadaşlar. Brezilya'da altın öyle açıkta satılmıyor yani. Video güzeldi diyor, emeğine sağlık. Teşekkür ediyorum. Pek izlenmiyor ama sıkıntı yok, olsun. İzleyenler bize yeter. Gastronomia diyorlar. Burada şey, nasıl anlatayım bilmiyorum. Artık bazı şeyleri gerçekten unutuyorum Türkçesini.
Gastronomiye anladınız zaten artık herhalde, anlayanlar anlıyor zaten. Atılım. Hala engelliyim mi diye merak ettim. Atılım, ben seni engellemedim bile. Niye engelliyim ki? Kötü bir şey demiyorsun ki. Küfür etmiyorsun, hakaret etmiyorsun. Ben seni niye engelleyeyim ki? Hiçbir zaman da engellemedim yani. Engellediğimin de engelini kolay kolay kaldırmam. Emin ol. Engellemiş olsaydım kaldırmazdım yani. Selam demiş Talo, selamlar. İyi akşamlar Hüseyin Çalış dede Kaan. Brezilya kızları mı Türk kızları mı diyor. <laughs> Ben cevapsız bırakayım bu soruyu. Siz kendiniz karar verin. Yok yok, izlemeler çoğalır diyor. Tabii tabii, sıkıntı yok. Dert etmiyorum ya öyle şey hani. Rabia, öyle sıkıntı yapmıyorum yani. Telefonun başında oturup da vay izlendiydi, vay izlenmediydi diye onu kontrol etmiyorum. İzlendiği kadar, yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle gidelim yine. Böyle merkezlerde sizi gezdiriyorum arkadaşlar. Bak insanlarda var ya, ego denen bir şey yok. Gerçekten yok yani. Hani oturuyorlar her yerde rahat rahat yiyorlar. Terliklerini falan çıkarıp yürüyorlar o kızlarımızlar yani. Hiç umurlarında değil hiçbir şey. Arkadaşlar bir beğeni yapın diyorum ya, bakın bu YouTube, bu video, bu canlı yayına telif gelecek zaten. Her taraf müzik görüyorsunuz. Bari beğeni yapın yani, abone olun. Atılım. Dün moderatör yazmamı sınırlandırma yaptı diyor. Sınırlandırmayı bilmiyorum ama engellemedim. Dediğim gibi ben engellesem engeli kolay kolay engellediğim birisinin kaldırmam yani. Ama seni engellemedim. Demek ki sadece belki de yanlışlık oldu başkasına yaparken, o ekran kayarken. Bilmiyorum artık ama engelli değilsin yani. Aynen çok iyi yapıyorsun demiş Rabia. Eyvallah, teşekkür ediyorum Rabia. Bakın yine hep. Şimdi buralar dolacak arkadaşlar. Bakmayın, daha dediğim gibi erken saat. Hafta sonu olduğu için daha geç saatte başlıyor böyle eğlenceler. Pardon, şeyi kapattım, telefonu. Ekranı, kamerayı yanlışlıkla. Şuradan bira alayım mı? Ne diyorsunuz? Alayım mı bira kendime bir tane? Şurada ileride bir yer var, orası ucuz. Orada 6 real. Kızanlar olur mu bira içtiğime? Hava soğuk ama ne içeyim abi bu saatte? Başka. Şevket Bordaroğlu al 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 demiş. Bizim de bacılarımız var fakat Türkiye kızlarından uzak durun demiş. Ben yorum yapmıyorum. Atılım.
Zorlu Özlem afiyet olsun diyor. Al demektir herhalde, değil mi Zorlu Özlem? Yapıştır be abi. Kızacak ne var bunda kardeşim, öyle bir kızıyorlar ki hem de. Bira içme diyoruz sana falan diye yorum yazıyorlar. Direkt öyle yazıyorlar yani. Bora olmaz şifa olsun demiş. İstersen şerbet iç. Yok, ben zaten bira içiyorum. Öyle şarap marap şerbet merbet ben şeyim yok kardeşim. Ha şurası ucuz bakın arkadaşlar. Diğer yerlerde 10 real, burada 6 real. Şuradan alayım bir tane. Hüseyin Çalış dede selamlar abi, beğeni nasıl yapılıyor diyor. Ekrana çift tıkla abi. Bueno. Bekleyin, şuradan alayım bir tane. Desculpa. Imperium'umuzu aldık. Seis ne? Obrigado. Bekleyin arkadaşlar. Ayran iç diyor. Ayran yok burada. Ya 11 kişi mi beğendi? Harbi mi ya? 11 kişi beğenmiş. 11 kişi beğenmiş arkadaşlar ya. Diyorum ya bakın bu canlı yayın zaten bir sürü telif gelecek. Bari beğeni yapın ya. Abonemiz artsın. Şeye düşelim de yani. Biramı açıyorum. Desculpa amiga. Bak bak nasıl yapıyor bak. Abimiz nasıl yapıyor. Size göstereyim şöyle. Gördünüz mü? Arkadaşlar yüksek müsaadenizle ben içiyorum. Buz gibi. Her içtiğin yudum birinin dübürüne girsin diyor. Girsin abi. Beğenilerimizi yapıyor muyuz? Çift tıklıyoruz ekrana arkadaşlar. Çift. Oradaki restoranlar pahalı mı uygun mu? Şöyle söyleyeyim. En pahalısı yani en pahalısı. En pahalısını söyleyeyim, siz karar verin. En pahalısına gitsen iki kişi böyle güzelce yesen, her şeyi yesen 200 realle çıkarsın yani. 200 real. Hadi de ki 250 real, onu da 7,5'la çarpın. Kaç para yapar? Yani 1500, 1600, 1700 TL ile çıkarsın. Güzel bir yemek yersen böyle. Güzel bir restoranda. Mesela şurası güzel bir restoran. Size fiyatları göstermeye çalışayım, herhalde bir şey demezler. Bakın şuradan geçeyim göstereyim size.
Bakın. Sordunuz diye internetim bitiyor arkadaşlar. Bakın fiyatları görüyor musunuz böyle? Ve böyle bir restoran yani. Şehrin göbeğinde. Acayip de rüzgar var. İnternetim de bitiyor. Rüzgarı gördünüz mü nasıl çıktı? Şu aradan gidelim şöyle. Ay. Vallahi ben gelir gelmez beğendim. Selam bile vermeden diyor. Eyvallah Osman, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar beğenmeyenlere artık bir şey demiyorum ya. Şu Buzios'un mis gibi yerinde sizleri mis gibi insanların arasında gezdiriyorum. Bir beğeni yapmıyorsunuz ya. Abi yaşamak için Tayland'la Brezilya arasında kaldım diyor. Bilmiyorum kardeşim, ben Tayland'a gitmediğim için bir şey diyemem. Ama ben biliyorsun ben Brezilya'da yaşıyorum. Brezilya'da yaşamaya da devam edeceğim. Giderim başka yerlere, gezerim, Türkiye'ye gelirim, giderim. Hatta Türkiye'ye gelemediğimi iddia eden bazı itler alırsa biletimi hemen yarın bile gidebilirim yani. Hiç sıkıntı yok benim için. Onlardan Türkiye'ye, onların sayesinde Türkiye'ye gitmiş gelmiş olurum. 1 dolar kaç real Özgür Bey? 5,5 yani. Hüseyin Bey 5,5, 5, 5,50, 5,60 arası gidip gidip geliyor böyle. 5,50, 5,60, 5,40 o civarlar. Çok fazla oynamıyor yani burada. Yani kısacası 5,5 diyelim öyle. Elim dondu ya. Şu şeyi 2 dakika bırakayım şuraya şişeyi. Elim dondu, bir de sigara yakayım. Bak bunlar da şey içiyor. Şöyle çekileyim kenara da tam fotoğraf çekiyorlar. Şarapla fotoğraf çekiyorlar. Ben de arkalarında durdum. Selfie yapıyorlardı. Brezilya parası bizim TL'den daha değerliymiş. 1 real 7,5 7 7.30 TL falan arkadaşlar. Ben Brezilya'ya geldiğimde 2,5 falandı. Şimdi 7,5 oldu. Yani 1 real 7,5 TL. Ay. Görüyorsunuz değil mi? Elim dondu ya, buz gibi. Oturacak bir... Ha şöyle oturayım kendime ya, değil mi? Bakın buralar hep lüks yerler yani. Öyle de pahalı değil. Dediğim gibi 200 reale çıkarsın yani şuradan. Yani 1500 TL falan. İki kişi. İki kişi gel şuraya 1500 TL'ye çıkarsın. Yani az mı çok mu siz karar verin. Ha böyle kenara oturdum vallahi.
Ay. 90 kuruş olduğu günleri de hatırlıyorum demiş Şevket Bey. Hüseyin Çalış dedi, teşekkürler demiş. Biz teşekkür ediyoruz abi. Boş ver onları diyor. Boş verdim zaten. Herkes like atsın demiş. Ay Malinovska. Herkes like atsın arkadaşlar. Kadir Akın. Sarayı Brezilya'ya taşımak lazım diyor. Hadi bakalım. Şöyle 2 dakika kendime çevireyim biramı içerken. Heh. Böyle bir kaldırıma oturdum arkadaşlar. Herkes oturuyor dediğim gibi. Kimsenin umurunda değil. Bak adam çocuğuyla oturmuş. Ben de oturdum. Ah, biramı içeyim. Ark ne diyorsun diyor. Neyi ne diyorum mesela? Turist olarak geldim. Abi misal turist olarak geldim. Orada örneğin Uber işi yapıp orada yasal olarak kalabilir miyim? Turist olarak hiçbir şekilde süren bittiği zaman gitmen gerekiyor. Kalamazsın yani. Süren bittiği zaman kaçak olarak kalırsın. Onu da nasıl yaparsın bilmiyorum. Bu gezenler yerel halk değil genellikle. Yerel halk da var tabii ki ama genellikle Arjantin ve Şilili turistler geliyor buraya. Yani şu gördüklerinizin şöyle yapayım. Şu gördüklerinizin arkadaşlar %90'ı Arjantin ve Şilili. %10'u veya %15'i de yerel halk. Genelde burada Arjantinli ve Şilili turistler var. Şilili. Ama mükemmel bir yer. Gerçekten mükemmel bir yer. Bilenler ve Özgür onlara sorsun diyor. Hayır, barışmadık. Yabancı turist var mı? Dediğim gibi Şili ve Arjantin. Bilenler var. Özgür onlara sorsun diyor. Neyi?